Kamu emekçilerinin sendikası olan Birleşik Kamu İş 8. dönem toplu sözleşme taleplerini ve tepkilerini duyurmak için çıktığı mücadelede 11. eylem noktası olan İzmir'den Ankara'ya ses yükseltti. Birleşik Kamu İş Sendikası Genel Başkanı Orhan Yıldırım'ın birinci eylem noktası İzmir'den sonra Ankara'da daha geniş bir eylemliliğe hazırlandıklarını duyurdu. Birleşik Emekliler Sendikası üyeleri de kamu emekçilerinin eylemine destek oldular. Tüm emeklilerin ve emekçilerin çıkarları birlikte omuz omuza mücadeleden geçmektedir.
7 dönemdir sürdürülen toplu sözleşme masası ezilen emekçiler için gerçek bir müzakere alanı olmamış, yıllarca Çalışma Bakanlığı ile yetkili konfederasyonların tiyatro sahnesine dönüştürülmüştür. Masada hükümetin belirlediği çerçevenin dışına çıkamayan sözde yetkili konfederasyonlar emekçinin haklı taleplerini kabul ettirmek yerine iktidarın taleplerini kabul etmişlerdir. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak emekçilerin yok sayıldığı masada oynanan bu oyunu 8. dönemde bozmakta kararlıyız. Ağustos ayında başlayan 8. dönem toplu sözleşme görüşmelerinde artık biz varız. Bu düzen böyle gitmez. Bu kez hükümetin değil, alandaki emekçilerin dediği olacak.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Artık toplu sözleşme masasında TÜİK'in rakamları değil, halkın sofrası konuşulacak. Sadaka gibi verilen zamlar değil, insanca yaşam talepleri duyulacak. Sessiz kalan sendikal anlayışa karşı kararlı bir mücadelenin sesi yükselecek. Yalnız bırakılan tüm kamu emekçilerinin sesi olacağız. Artık bıçak kemiğe dayandı.
Parasız sağlık, parasız eğitim.
Parasız sağlık, parasız eğitim. Parasız sağlık, parasız eğitim. Bu ülkenin öğretmeni, sağlıkçısı, teknisyeni, mühendisi, güvenlik görevlileri ve memurları daha fazla yoksulluğa mahkum edilemez. Grev hakkının tanınmadığı, milyonlarca kamu emekçisinin temsil edilmediği bu yapay sözleşme düzeninin bu haliyle işletilmesine razı olmayacağız. Kamu emekçisi güçsüz ve kimsesiz değildir. Birleşik Kamu İş artık alandadır.
Adil bir gelir dağılımı istiyoruz. Az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınmasını istiyoruz. Ekonomik krizi çıkaranlar işçiler, memurlar ve emekliler olmadığından ekonomik krizin faturasını işçi, memur ve emekli de ödemeyecek. Eğer ki bir fatura kesilmek isteniyorsa faizden milyarlarca lira kazanan faiz patronlarına kesilmelidir.
Sermayeye ve